Arkadaşlar merhabalar. Güzel günler sizlerle birlikte olsun. Bu e, benzinle <laughs> araç yıkama videolarının altına bayağı yorumlar gelmiş. Ama tabii bizim e, pratik zekalı insanlarımızın birçoğu biliyorsunuz son derece iyi düşünüyorlar, hassas düşünüyorlar ve isabetli yorumlar yapıyorlar. Şimdi ben de gerekçeleriyle benzin mi, mazot mu, mazotu ön plana çıkarmak isteyenler var falan filan. Zaten e, suyla motor yıkanmaz. Bununla ilgili gerekçeleriyle ilgili bir video yayınlamıştım. Size bunun e, nedenlerini söylemiştim. Arkadaşlar benzini bir defa tanımak, bilmek lazım. Benzinin yapısını bilmek gerekiyor. Kapalı ortamlarda, kutularda, depolarda e, bulunan benzin her daim tehlike arz eder. Bunu bilmek gerekiyor. Bir. İki, benzinle motor yıkadığınız zaman yüksek basınçlı e, bu arkadaşlar e, yıkama e, şeyleriyle, alternatif ürünleriyle bunu basınçla püskürtüyorsunuz ve e, benzin malumunuz gözden kaçırmayalım, uçucu bir madde. Herhalde affedersiniz e, eşek değiliz ya. E, benzinle motor yıkanırken sigara, çakmak veya kibritle herhalde aracın başında durup onun üzerine atmayacağız. Ki bu yüksek basınçla bir nevi buhar gibi, su zerresi gibi e, motoru ve bilumum kirleri arındırıyor. Ve saniyeler içerisinde zaten bu buharlaşıyor, uçuyor. Çünkü benzin uçucudur. Bunu unutmayalım. Mazot uçucu değildir. Mazot e, yakmak da e, öyle çok kolay değildir ama benzin çok çabuk tutuşur. Ama dediğim gibi kapalı, basınçlı e, ortamlarda özellikle uçmayacak şekilde e, benzin içine herhangi bir şey attığınız zaman e, bu işte bazı filmlerde falan görürsünüz araç büyük bir şekilde patlar falan. Bununla ilgili e, şehir efsanelerinde falan diye bir şey vardı. Bunu resmen uyguluyorlar. Kesinlikle böyle bir patlama olayı, deponun uçması falan filan diye bir şey yok arkadaşlar. Yanıcı bir madde. Ama öyle bir şey yok. Bunu bir defa bilelim. E, fakat uçucu bir maddedir ve kısa sürede yıkadığınız e, motorun e, üzerinde herhangi bir şekilde benzin zerreciği bile kalmıyor. Merak etmeyin, çok kısa bir süre içerisinde. Bu bir. Demek ki benzinle motor yıkanır. Mazotla yıkanır mı peki? Hayır. Mazotla motor yıkanmaz. Neden, gerekçelerini söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar dediğim gibi mazot e, yanması da öyle benzine göre daha zor bir maddedir. Öyle çok çok kolay yanmaz. Ve e, öyle parlama riski de yoktur. Hani patlama demeyelim. Benzinin de patlama riski yok arkadaşlar. Parlama riski de yoktur. Riski de yoktur çünkü bir şeyin patlaması için aşırı derecede bir basınç gerekir. Bakın L P G patlar.
Patlar. Ama e, L P G depoları son derece güvenilir depolardır. Tankları araçlarımızda bulunan o eski, çok çok eski ilk zamanlarda böyle şeyler oluyordu arkadaşlar. Çünkü o zamanlar takviyeli e, çeliklerden ve çok kuvvetli önlemlerden geçmemişti. İncecik bir şey çarpmayla, basınçla patlayabiliyordu. Ama bunları geride bıraktık, günümüzde böyle bir şey yok. Gelelim mazotla motor yıkanır mı? Esas mazotla yıkanmaz motor. Neden biliyor musunuz? Mazotun e, şişirme ve çekme özelliği vardır arkadaşlar. Sakın ha araçlarınızı mazotla yıkamayın. Başta su hortumları, envai çeşit dolaşımın olduğu su hortumları, L P G su hortumları ve arkadaşlar e, aracın kendi orijinal su hortumları, kalorifer hortumları, radyatör hortumları bunun içine giriyor su hortumu dediğimiz zaman. Ayrıca L P G'nin de kendi su hortumları vardır. Bunların hepsi şişer ve yapısı bozulur, özelliği bozulur. Ondan sonra size birçok masraf açar. Ve mazotun şöyle bir özelliği vardır. Mazot yağlıdır arkadaşlar. Yağlıdır. Ee, ilk önce temiz gibi görünebilir. Yanlış bilinen doğrular bunlar. Mazotla kesinlikle motor yıkanmaz ve daha sonra eskisinden çok daha pis bir hal alır. Bunu da göz önüne alın. Tabii tercihi size bırakıyorum. Yani ben bunları denedim, biliyorum. Ee, tercih sizin. İster benzinle yıkayın, ister mazotla yıkayın, isterseniz de suyla yıkayın. Ben bildiklerimi size söylüyorum. Yapan yapar, yapmayan bilemem artık. Benim görüşlerim bu. Suyla zaten motor yıkanmaz biliyorsunuz. Su neden suyla yıkanmaz? Su arkadaşlar bilimum elektrik ünitelerin hepsine zarar verir. Beyinlere zarar verir. Bunların içerisine su kaçtığı zaman akü, elektrikle çalışan elektronik üniteler, beyinler hepsi zarar görür ve aracınız belki de bir daha bulunduğu yerde çalıştıramayacaksınız. Zor çalışacak veya çalışsa bile ilerleyen dönemlerde suyun girdiği yerlerde oksitlenmeler olacaktır. Oksitlenmeler ile o, o bölgenin, o ünitenin çürümesi daha çok arkadaşlar kolaylaşacaktır. Korozyon ve işte o yeşillenmeler falan dolayısıyla elden avuçtan çıkacak birçok sizi masraf gerektirecektir. Konumu bu şekilde bağlıyorum. Tercih sizin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.